Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yiyebildiğin kadar Burger King yiyoruz.
Evet arkadaşlar, hem de en sevdiğim menülerden birini aldık arkadaşlar. Whopper menü.
Whopper, Whopper yiyeceğiz arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar bir Whopper çok seviyorum, bir de bir King seviyorum.
Aynen, o ikisi çok güzel.
Aynen.
Burger'ın en efsane menüleri bence.
E, sence değil anne, zaten en çok alınan onlar. <laughs> Arkadaşlar ben bu seriyi bu arada çok seviyorum.
<laughs>
En çok kazandığım ve en çok zevk aldığım ve en çok izlemeyi sevdiğim seri.
Barış şimdi arkadaşlar çok iddialı konuştu. Ben çok kazandım.
Evet, iddialıyım çünkü arkadaşlar. İnanılmaz iddialıyım.
Bugün yüzde bin beş yüz, yüzde on bin beş yüz iddialıyım.
Of. Anne dur, yüzde bin beş yüz geri mi döndü?
Döndü tabii.
Yüzde kaçtır demiyordum.
Vallahi döndü. Yüzde bin beş yüz deyince arkadaşlar ben her zaman kazanmışımdır.
on bin deme. bin beş yüz orijinal o.
Yüzde bin beş yüz iddialıyım.
Aynen.
Tabii ki kazanana da tamı tamına şöyle üç yüz T L para ödülümüz var.
üç yüz. Yiyebildiğin kadarın sabit ödülü zaten arkadaşlar. üç yüz lira.
Aynen.
Kazanan direkt alıyor üç yüzü.
Hem yemeğini yiyecek hem ödülünü alacak. Başlamadan önce lütfen arkadaşlar videomuzu beğenin ki bize destek olun. Bu like'larınız çok çok işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın da. Anne hazır mıyız?
Hazırız. Bu arada arkadaşlar videonun olayından şöyle kısa bir bahsedeyim. Önümüzdekileri yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Doyabilen, tıkanan kaybediyor.
Aynen, pes diyor yani.
Yani doymayan tabii ki kazanıyor. Patat sosları açacağız.
Sosları açmakla başlayalım anne bak. En önemli şey.
Şu tavuk, tavukları, patatesleri bir dökelim.
Ben şu kendi sosumu alabilir miyim? Arkadaşlar bu arada bugün ketçap almadım. Onun yerine acı sos aldım.
Soslarım burada. Ben iki tane, bir tane sarımsaklı mayonez, bir tane de normal mayonez aldım.
Ben de acı sos ve mayonez aldım.
Mayonez daha iyi gider diye düşünüyorum bunlarla.
E, mayonez zaten iyi anne.
Şimdi önümüzde şöyle nuggetlarımız var ya Barış.
Hazırım bro. Bakın soslarım hazır arkadaşlar.
Nuggetlardan üçer tane, üçer tane nugget yiyelim.
Yiyelim. Anne üçer tane yiyelim. Hepsini paket bitirmeyelim ya.
Ya bunlara keşke bir barbekü de olsaydı.
Haksızlık olmaz.
Neyse, böyle de yerim ben.
Güzel. Anne ben bitirdim. İlk görev tamam.
Bitirdin mi?
Yemin ederim tamam.
Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Ufak bir boğulma geçirdim arkadaşlar.
İyi misin abi?
Vallahi şu an iyiyim.
Şimdi ben karar veriyorum. Hamburgeri bitirelim be.
Tamam, bitirelim.
Var mısın?
Varım.
Ben hızlıca bitireyim arkadaşlar. üç nugget ne oldu anne?
Son.
Tamam. Hamburgere geç yaptım.
Hamburger için sabırsızlanıyorum. İçerisinden malzeme çıkarabiliyoruz mu?
Hı hı.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Barış böyle hızlı hızlı yiyor da hızlı yemek bir avantaj getirmiyor ki. Yani bir avantaj değil ki senin için.
Anne gel hamburger hızlı yeme kapışması yapalım.
Yapalım ulan, iddialıyım.
Anne diyorsun diyorsun da benimki bitti yani ama.
Ya yaralamışsın, hızlı yeme diyorsun.
Allah'ım yemeği özlemişim ya, yemin ederim ya.
Bunun içerisinde turşu var, çok lezzet katmış.
Var ya bu videoya aç aç girince inanılmaz iyi oluyor.
Aynen. Şu domates çıkarma şansımız var mı?
Tamam tamam.
Çok büyük duruyor burada.
O değil. İnanılmaz bir doyma hissi geldi ara bana. Yemin ederim.
Hamburger çok büyük.
Mideme oturdu ya.
Hamburger büyük.
Ah. Galiba ben çok hızlı yemişim ya. Vallahi çok hızlı yemişim ya. Mideme oturdu ya.
Sen, sen devam et hızlı yemeye.
Ya güzel ama arkadaşlar böyle doydum var ya. Arkadaşlar bu yarışmada var ya inanılmaz bir farkla şu an kazanacağım büyük ihtimalle. Şu patatesten biraz yemek istiyorum. Geçtim patates ana.
Cüz.
Sen de yiyeceksin yani.
Ben yavaş yavaş yiyeceğim ve hepsini silip süpüreceğim.
Aynen. Bu acı sos biraz fazla acıymış yalnız.
Barış Nugget'tan da ye.
Tamam.
Patatesi bitirdin.
Bu benim. Anne ne var ne yok silip süpüreceğim. Doyma hissi gelmeden yemem lazım hepsini.
Ya şimdi sen beni hızlı yemeye zorluyorsun.
Bak challenge'a bak.
Oh, kola da olmayınca gitmiyormuş. Şimdi bak Barış bana. Yok bundan değil. Patatesten başlayayım, biraz şey olsun. İştahım açılsın. Ben yanlış yaptım. Şu, şunlardan birisini ketçap almalıymışım.
Değiştirelim gel. Acı sos.
Bitmiş mi?
Bitmemiş anne, bitmemiş gel.
Bitmiş oğlum.
Sarımsaklı mayonez alayım ben.
Sarımsaklıyım mı? Sen sosunu geri al.
Ha.
Vallahi.
Normal normal.
Hmm.
Normal.
Ha.
Anne vazgeçtim al bunu ya. Ver ver ver.
Ya bir tane batırsaydım bari.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Sarmadı değil mi? Acı sos iştah açıyormuş. Ben onu fark ettim Barış.
Aynen. Arkadaşlar ben şu patatesimi de yiyip biraz dinlenmek istiyorum. Biraz midem kötü oldu açıkçası var ya. Yemin anne.
Beni bekleyeceğim.
Evet. Hem acı yedim. Hem de hızlı yedim ya biraz. Mideme şey oldu.
Tıkandım.
Hı hı. Hepsi bitti. Sonra hakkım kaldı. Onu da biraz diyeyim öyle yiyeyim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Barış? Ben bunları bitireceğim. Sayacağız. Soğan halkası kim fazla yerse o kazanacak.
Anne lütfen hızlı ye.
Ya niye ya?
Arkadaşlar <laughs> annem annem yedi de ben bayılacağım burada ya, bu acı bana iyi gelmedi herhalde ya, ne bileyim.
<laughs> Omuzum düştü.
Hem doydum. Bu sonra kalan kim yiyecek anne bu kadar?
Şöyle bir teklifim var sana Barış.
Ha kolam da bitti ya. Bakar mısın?
Ha, kolam bitmiş, tamam. Arkadaşlar, üçer tane soğan halkası koyacağız önümüze.
Çok hızlı yedim ya. Lan.
Üçünden en çok kim yerse o kazanacak.
Anne üç tane yerim de çoğunu yiyemem.
Tam üç tane yi. Barış omuzum çok ağrıdı ya, yoruldum ya.
Anne sen cidden bütün soğan halkaları <laughs> yiyecek mi?
Yiyeceğim tabii.
Yemin et. Hayır, hem yavaş yavaş yedin hem de böyle yiyeceksin ya bütün hepsini.
Hmm, inanıyorum. Evet.
Arkadaşlar ben yiyemiyorum. Vallahi çok hızlı yedim, doydum ben.
Sen şu an hiç soğan halkası yemedin değil mi?
Anne nuggetların hepsini bitirdim. Patatesi bitirdim. Hamburgeri bitirdim. Kola hepsi bitti. Kolam da yok, içeyim.
Hı. Ben şu bir tane soğan halkası yedim ya.
Hı.
Bunu yediğim an kazanmışım.
Bu arada annemin kutusu burada arkadaşlar. Anne şimdi ben eğer yersem sen kendi kutunu dökeyim mi şuraya?
Hı.
Sen kendi kutunu bitirir misin yani?
Bitiririm koçum. Bitiririm tabii.
Yoksa sadece bir tane mi yiyorsun?
Yok, bitiririm.
Hepsini yiyeceksin, yer misin onu?
Evet.
Ciddi misin?
Son kararım yerim.
Arkadaşlar bundan sonra yiyebildiğin kadarlarda kendime şunu sözünü verdim. Hızlı yeme gibi hızlı yemeyeceğim. Bakın arkadaşlar annem patatesi bir saatte yedi. Toplamda arkadaşlar çekim bir saat sürdü patatesi.
Evet.
<laughs> Ben burada onu izledim.
Ben şu an kazandım arkadaşlar. Barış ne anlatıyor?
Tamam.
Diyorum Barış.
Tamam. Pes.
Pes.
Ya yeni dedim pes. Şimdi kazandın işte.
Evet. Kazandım tabii. Gelsin ödülüm.
Ve dın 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 balık gibi balık gibi balık gibi.
Hak ettim.
O da tişörtüm de kirlendi.
Yiyerek.
Biraz moral moral bozuldu arkadaşlar.
Olabilir, olabilir. Tişört kirlenir. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın. Çünkü benim için süper bir video oldu. Çok güzel bir video oldu. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın ve bay bay.